Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler beraber bir Brawl Stars bilinmeyenlerine daha karşınızdayım. Bugün gerçekten harika detaylarım var. İlk olarak mağara adamı Frank ile başlayalım. Gördüğünüz üzere Frank'in boynunda bir yılan var ve o yılan Gale'in yılanı. Zaten bunu birçok kişi fark etmiştir. Bir sonraki detayımı yakalamak için gerçekten çok uğraştım arkadaşlar. Noel Baba Nani'de gördüğünüz üzere bir Nita'nın ayısının yüzü var. Ayrıca bir de Nani'nin süper, yani Nani'nin ultisinin bir kafası var ya, onun kafası var işte. Yani şöyle bir belirti verilmiş. 5-6 ay önce Nani'nin gelebileceği hakkında bir detay bu da. Bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, bence bu çok güzel bir detay. Şimdi Tüccar Gale'de, bu bende yok ama her neyse. Tüccar Gale'de Serseri Mortis'in, Cin'in lambası ve Barley'nin şişesi var. Hemen şöyle göstereyim. Yuvarlak içine alacağım farklı renklerde. Bu Barley'in şişesi. Bu Cin'in lambası. Bu da Serseri Mortis'in kılıcı. Zaten bunu birçok kişi fark etmemiştir diye koydum bu detayı. Bir sonraki detayımız 6 gün sonra gelecek Nani ile ilgili. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nani'nin arkasında bir yüz işareti var ve bu yüz kimin? Gerçekten çok fazla bu yüzle ilgili şey var. Bu yüz her tarafta var neredeyse. Bu arkadaşlar Rico'nun kafası. Peki bunun yanındaki ne? Yani şu ne? Bunu daha bulamadım. Eğer bulursam sizlerle birlikte paylaşacağım. Şimdi Brawl Stars'ta gösterebileceklerime başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle ilk detayımız Nani'nin süperi hareket ederken Mifi işareti mavi oluyor ama patlayınca kırmızı oluyor. Hemen ona bir bakalım. Hemen buradan Nani'ye gelelim. Artık 6 gün 15 saniyesi var. Şimdi Nani'nin ultisini açacağım. Bu arada Nani'nin ultisini kullanırken bir şey daha fark edeceksiniz. Onun fotoğrafını da çekebilirim. Ayrıca gerçekten bu Nani'nin şeyi çok güzel ama biraz tutturmak gerekir. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Nani'nin ellerine iyi bakarsınız. Nani'nin ultisini kullanırken bir kumanda olduğuna bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir kumanda. Evet arkadaşlar, şimdi Mifi işareti mavi ama patlayınca kırmızı oluyor. Gördüğünüz gibi belki görmüşsünüzdür, kırmızı oldu. Ayrıca elinde de bir kumandası vardı. Kumandayı göremeyenler için kumandayı tekrardan göstereceğim.
Çekemedim fotoğrafını. Tekrar yapalım. Bir dakika ya, yapamadım. Neyse arkadaşlar, siz görmüşsünüzdür, videonun orasını geri sarıp sarıp Nani'nin eline bakarak görebilirsiniz. Bir sonraki herhalde yok. Ben bir bakıp geleyim. Arkadaşlar, ben size o kumandayı göstermek istedim. Son bir detayımız kalmış. Yani inşallah bu sefer yapabilirim. Biraz uzak bir yerde patlatayım. Yanlış tarafı seçtim. Arkadaşlar umarım görmüşsünüzdür yani Nani'nin kumandasını. Şimdi geldi çektiğim şey. Evet arkadaşlar, kumandasını size gösteremedim. Ama bence harika bir şekilde Nani'yi denedik. Şimdi bir Nani ile bir tur atabilirim şöyle. Güzel yürüyor. Şöyle büyük. Bence çok güzel yere kadar gidiyor yani. Oraya kadar gidiyor. Ultisi de böyle. Ultisi ölmüyor. O çok iyi. Ultisinin ölmemesi hakikaten çok iyi ve ilk başladığında bile 2100 vuruyorsa artık ben düşünemiyorum da yalnız ne oldu? Nani kendi kendine yürümeye başladı. Yani yeni geleceği için belki bug'ları falan vardır. <laughs> Gördünüz mü bilmiyorum. Yeni yürümeye başlamıştı ben hareket ettirmeden. Her neyse. Bir sonraki detayımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar az önceki yanlışlıkla çektiğim fotoğrafa baktım. Gerçekten harika bir zamanda yakalamışım. Gördüğünüz üzere Nani'nin süperi patlarken böyle oluyor. Yani bence çok harika bir zamanda çekmişim. Arkadaşlar bir sonraki detayımıza şimdi iyi bakmanızı istiyorum. Gale'in yıldız gücü bu. Gale'in yıldız gücüne iyi bakın. Ve bunun aynısı Tıknaz Daryl'da da var. O zaman hemen Tıknaz Daryl'e bakalım. Bence yıldız gücünüzü bir aklınızda tutun. Evet arkadaşlar, Tıknaz Daryl'in kafasına iyi bakarsanız Gale'in yıldız gücünün aynısı görünüyordur. Arkadaşlar bu arada Tıknaz Darryl ile ilgili bir şey daha söyleyeyim. Tıknaz Daryl'in gördüğünüz gibi ben büyüttüm. Şurasında Ginny'nin de lambası var. Belki görmüşsünüzdür. Bence görülmesi çok zor bir şey. Arkadaşlar ayrıca ben şunu çok fark ettim. Normal Daryl'da Rico var. Belki görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur. Bilmiyorum ama ayaklarına kadar her şey aynı. Yani Daryl'ın içinde Rico var.
Evet arkadaşlar, bugünkü Brawl Stars bilinmeyenleri videomuz da bu kadardı. Bence bu sefer çok iyi şeyler öğrendik. Mesela Dynamike, Tüccar Gale, ayrıca Nani, Mağara Adamı Frank ve Nani ile ilgili bir sürü şey öğrendik bu videomuzdan. Bence çok güzeldi. Yani acaba diyorum başka bir güncellemede, ileriki güncellemelerde şimdi başka nasıl karakterler gelebilir Brawl Stars'a? Bu da bir merak konusu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.